Ya birisi lokum vermişti.
Ama vurulmaz tavşana oğlum.
Sen müdahale edersin olmasın.
Bunda şeker fazlaymış üstünde.
Kardeşin de geldi bir ara.
Hangisi? Abi mi?
Ziraat şeyinde çalışıyor.
Şey, devlet işlerinde. Ha, mühendis.
Oğlum.
Ablam yolladı dedi.
Tavşan.
He, evet ben söyledim.
Hoş geldin, evine kavuştun.
Bir kere de beraber gelmiştik. Ben araçtan inmedim. Çocuklar vardı.
Burak tavşan. Hadi sev tavşanı. Cicik.
Ha, nasıl güzel yolculuk.
Cicik. Cicik. Tavşan oğlum.
Götürdü işte, gördüm bahaneyle.
Sevdim tavşanı. Orada ne var?
Ay ay.
Salça.
Salça.
Dur anneciğim.
Yesin ya.
Yok şey yapmasın ya oynar şimdi.
Tabii en yakın.
Sen domates salçası mı?
Tavşan kardeş.
Ha, satıyor mu?
Şimdilik eve yaptı herhalde.
Ha, ay yaparsa teyzem ben alırım.
Size yapar ya.
Şey değil mi bahçe? Ha, çok iyi.
Bizim bahçenin Burak yesin.
Tavşan oğlum.
Burak yesin biz de yiyelim.
Tutmadılar buradalar. Onlar Ayşe için geldi ya.
Ay, dur
Burak.
Burak tavşana bak, tavşana kaçacak bak. Burak.
Kilis. Kilis, kilis. He, kilis. Olur, olur.
At 5 kilo.
Gene Çayıraltı'da başlangıçta.
Kimle şey yapabileceğiz mi?
Oradan koymuşlar ekserleri.
Bir kasaya da
Yok, yok, yok. Saat kaç? Peki.
Ya dayanıklı olsun dedi.
Geldim orada mı?
Muzun şeyi de vallahi.
E oralarda oyalanmıştı ya. Tamam, sıkıntı yok.
Bu cinsleri zaten şey, şey olmuş.
Buradan da sefer Yetişmez.
Baksana. Çok
Şey yapıyor.
Kaynadı.
Onun koltuğu bak.
Ana.
Nene.